Goriot Baba. Balzac yazmıştır. Realisttir. Bir karakter romanıdır. Goriot Baba isminde eski bir tüccar vardır. Delphin ve Anastasia adında iki kızı vardır. Goriot Baba kızları yüzünden tüm servetini harcar. Goriot Baba ölünce cenazesine iki tanıdığı gelir. Biri Eugen, diğeri Biancon isimli öğrencilerdir. Kızları ise herifin cenazesine bile gelmezler. Ulan herif sizin için her şeyini verdi be. Lan insaf be. Lan böyle mi olur be? Ama oluyor işte.